Evet, merhaba arkadaşlar. Evet. İyi bayramlar. Sağ olun. İyi bayramlar. Tamam.
Sağlık işleri.
Evet. Sağlıkçılar. İyi bayramlar. İyi bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Hadi iyi bayramlar. İyi tatiller, iyi bayramlar. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden iyi bayramlar. Ailelerinize selamlar. İyi bir tatil olsun. Dinlenin. Görüşmek üzere. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar arkadaşlar. İyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Ailenize selamlar. İyi tatiller arkadaşlar. Sağ olun. Evet, iyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Sağlam bir kadro. Haydi görüşmek üzere. Kolay gelsin. Ne haber? İyi bayramlar. Arkadaşlar iyi bayramlar. Ailelerinize selamlar. Güzel bir tatiliniz olsun. İyi bayramlar diliyoruz sizlere.